Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, bir arkadaşımız Beyaz Giyme Toz Olur eserini istedi. Biz bunu nasıl yapmamışız hayret ettim ben. Bunu daha önce e, böyle klip gibi yine yapmıştım. Hatta beyaz bir elbise giymiştim, şöyle beyazlar içinde falan. <laughs> Güzel bir şey e, yapmıştım onu. Bilmiyorum, izlemeyenler varsa izlesinler. Böyle e, Eyüp'teki, nerede yapmıştık onu? Hmm, Kemerburgaz'daydık galiba. Ona bakabilirsiniz, güzeldi. Çok e, kolay bir şey, melodisi var aslında. E, hemen göstereceğim. Bu arada e, segah gamında ama biz e, bunu Kürdi olarak yapacağız. Yani si'lerimiz, fa'larımız. Nerede delikler? Aa, delikleri bulamıyorum. Si'lerimiz, fa'larımız böyle. Bu aralar biraz yorgunum. O yüzden kusura bakmayın. Biraz böyle e, işlerimiz oldu. Ya olsun yeter ki. <laughs> Yani hiç problem değil. Yeter ki olsun. <laughs> Evet. E, e, Araname ile başlayalım. Öyle güzel oluyor. Dediğim gibi biz bunu Kürdi olarak çalacağız. Bir yerde e, bir arıza var, farklı bir şey var. Onu da göstereceğim yine detaylı olarak. Şöyle araname yapayım. Yani araname gibi yaptım. Şöyle gösteriyorum. Mi, re, re, do, do, si, si, la, la. La, si, do, re, do. Mi, re, re, do, do, si, si, la, la. Tabii ben burada farklı bir name yaptım ama ne yaptığımı şu an size söyleyemiyorum. Yani çünkü çarpma yaptım, böyle bir şeyler yaptım. Böyle kafanızı karıştırayım. <laughs> Tekrar göstereyim. Aynısını iki kere çalıyoruz. Mi, re, re, do, do, si, si, la, la. La, si, do, re, do. Mi, re, re, do, do, si, si, la, la. Üst üste nota geldiği için çarpma yapıyoruz. O yüzden ben de a diye böyle bir sesler çıkarıyorum. Yani hani çarpma yapın diye. Mesela e, Re'den do'ya geçerken falan arkadaki deliği şöyle göstereyim yine. Mi, re, re, do, do, si, si, la, la. Nerede yaptım? La, si, do. Ha, re, do, re, do. Yani re, arka perdeyi açtım, do dedim. Yani do'yu kapatırken. <clears throat> Bunları da yapabilirsiniz yani. Göstermiş olayım. Devam edeyim.
Yani şu an birleştirmiş oldum ama şuradan tekrar göstereyim. Fa, sol, sol, fa, fa, mi, mi. <clears throat> Fa, fa, mi, re, do. Re, fa, mi, re, do, si, la. Fa, mi, re, diyez, fa, mi. Mi, fa, mi, re, do, re, mi, do, re, mi, fa. Fa, sol, sol, fa, fa, mi, mi. Fa, fa, mi, re, do. Re, fa, mi, re, do, si, la. Fa, mi, re, do. Mi, re, re, do, do, si, si, la, la. La, si, do, re, do, mi, re, re, do, do, si, si, la, la. Mi, re, re, do, do, si, si, la, la. La, si, do, re, do, mi, re, re, do, do, si, si, la, la. Şimdi e, solfeji bozmak istemedim. Hani e, benimle aynı anda üflersiniz diye. Çünkü benimle aynı anda üfleyin ki melodiyi doğru şekilde çalmış olun. Bazen bakıyorum arkadaşlara, bazı yerleri bazen uzatıyorlar. Uzatmaması gerekiyor ama bazı yerleri de mesela uzatması gerekiyor, kısa geçiyor falan. Yani ben okurken mesela direkt üfleyin siz de, eşlik edin çalıştıktan sonra. O zaman daha doğru üflersiniz. Heh, şunu diyecektim. Re'nin yanına diyez işareti gelmiş. Ne yapacağız şimdi? Yani Re'miz normalde bizim böyleydi değil mi? Normalde Re hani üflüyoruz. Re ne var? Ee, nasıl yaptım orada? Fa, mi, re.
Yani bu normalde açık re, bu da kapalı re ya. Açık neva, kapalı neva. Ee, bunu ben buradaki re'yi böyle yaptım. Yani yarım bastım. Bazı arkadaşlarımız yarım basmayı hiç sevmiyorlar. <laughs> Ama bazı notalarda yarım basmamız gerekiyor. Çünkü burada bizim bitti notamız re. Hani burada nerede inceltebilirim ki ben? Ne yapabilirim burada? Ne yapacağım? Kapalı re'den bunu yarım basacağım. Yani şu kısmı fa, mi, re diyez. Yani bunu hafiften sadece hani buraya kapatmayacaksınız da ne yapacaksınız? Buraya koyacaksınız bunu. <laughs> Fa, mi, re. Artık onu kulağınıza göre ayarlayın. O şekilde basın. Fa, mi, re, fa, mi. Geri kalanı zaten e, normal. Mi, fa, mi, re. Yani tam bastım. Mi, fa, mi, re, do, re, mi, do, re, mi, fa. Fa, sol, sol, fa, fa, mi, fa, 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 mi, re, do. Yani burada mesela sonda da fa, fa, mi, re, do ya da fa, mi, re, do, mi, re, re, do, do, si, si, la, la. Nasıl isterseniz yani. İki türlü de. Hani oraya ben nasıl yazayım? Fa, mi, re, do diye ben yazacağım o zaman. Ama orada siz e, fa, fa, mi, re, do da diyebilirsiniz. Önemli olan hani melodiyi güzel çıksın ortaya. Doğru bir şekilde üfleyin. Önemli olan o. Evet, Beyaz Giyme Toz Olur eserimiz. Başka söylemem gereken bir şey var mıydı diye düşünüyorum. Bu arada mesajlar geliyor sürekli. Ee, yok sanırım. Yani çok kolay ya. Bunu çalabilirsiniz ama R'deki diyez işaretine çok dikkat edin. Ee, çünkü onu bu şekilde basmamanız lazım. Şöyle çıkar yoksa. Olur. O zaman da güzel olmaz. Yani evet, böyle biraz süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Hani bunları unutmayın. Ben ne yapıyorum mesela? Size okurken bile e, e, diye okumaya çalışıyorum ki orada çarpma var falan. Hani süsleyin, notayı bölün, işte flüt gibi çıkıyor hocam falan diyorsunuz çünkü diyen arkadaşlarımız var. O yüzden özellikle hani ne yapıyorum? Şu olay yapıyoruz. Bu olay var.
Ve e, aynı üst üste gelen notalarda çarpmalar, onu biliyorsunuz zaten. Genelde artık e, yapılıyor, yapmaya başladınız güzelce. Bir de bu notaları yani daha duygulu bir şekilde böyle e, bu parmaklarınız daha esnek, böyle oynak olacak. Hani böyle yapışıp kalmayacak parmaklarınız. Böyle böyle kapatmayacaksınız. Ne olacak? Mesela hop solden açacaksınız, re'den açacaksınız falan. Mesela fa, sol, sol diye başlıyoruz ya, orada bile hani re'den bu şekilde açabilirsiniz. Direkt ben böyle çalmıyorum mesela. Hani dikkat ediyorsunuzdur, dikkat edin. Ne yapıyorum? Hani fa ile başlayacağım ama fa ile başlamıyorum. Ne yapıyorum? Buradan açıyorum. Bu parmaklarım böyle açılıyor yani. Notaları direkt basmıyoruz da aşağıdan yukarıya doğru açarsak biraz daha e, sesiniz ney gibi çıkabilir diye düşünüyorum. Bir deneyin bakalım. E, doğru mu yanlış mı acaba? Bir bakın. E, Pazar günleri canlı yayınımıza bekliyorum. Çünkü e, soru soran arkadaşlar oluyor. Lütfen canlı yayınlara katılın. Oralarda sorarsanız en azından toplu şekilde hani cevap veriyorum. E, çok mesaj geliyor her gün. Çok fazla mesaj geliyor. Gerçekten yetişemiyorum. O yüzden pazar günleri saat dokuzda YouTube'dan canlı yayınımıza katılın diye buradan da yine davet etmiş olayım. O zaman yarın canlı yayında görüşmek üzere.